Tabii ki kelam-ı ilahi ile sünnet hayatı eşittirler. Tabii insanlar فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ وَكَسَتْ كُلُوبُهُمْ, zaman geçince daha evvelki milletlerin de kalpleri katılaştı. Bir şeyi insanlık unutmuş hale geldi. Sünnet dediğimiz vakitte peygamber dinimize ait <clears throat> bir şeyi kendi tarafından söylemiş olduğunu düşünmek veya peygamberimizin <clears throat> bir şeyi kendi tarafından yasakladığını düşünmek Allah'ın Resulünü tanımamaktan meydana gelir. Eğer bir varlık <clears throat> kendi tarafından bir şey insanlığa izah ederse, onun mükafatı varsa kıyamette o vermesi lazım. <clears throat> Bir şeyi yasaklamışsa yarın kıyamette onun cezasını onun vermesi gerekir. Peygamberlerin böyle bir yetkisi yoktur. Bütünü vahye dayalıdır. Onun insanlığın arasında <clears throat> ehl-i sünnet tartışmalarının meydana gelişinin temeli bu noktaya bağımlıdır. Ama Allah-u Zülcelal kitab-ı ilahisinde insanlığı uyarmıştır. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. <clears throat> Allah-u Zülcelal o Habibime ne konuştuysa kendi heva hevesinden değildir, vahyidir buyurur. Allah onu ona vahyetmiştir. Kendi tarafından bir şey peygamberin konuşması mümkün değildir. Allah neden hoşlanıyor? Neden hoşlanmıyor? Allah-u Zülcelal onları ona bildirmiştir. Biz sade Kur'an'dan bahsediyoruz ama sade Kur'an vehiy değildir. Kur'an'dan bahsettiğimiz vakitte Kur'an bir vehiydir. Onu Allah-u Zülcelal Cebrail vasıtasıyla göndermiş. Çünkü yarın hesap aleminde Kur'an-ı Kerim'i ispat etmek için şahitlik yapsın diye. Ama onun dışında Allah-u Zülcelal Habibine çok vehiylerde bulunmuştur. Tabi Mevlüthanlar bile <clears throat> bağırıp çağırıp da Allah-u Zülcelal'la Habibi arasında 90 bin kelamın geçtiğini niye bağırırlardı? Her 90 bin kelamını Allah'ın düşündüğü vakitte Allah'ın bir kelamının manasını izah etmek için Allah-u Teala ne buyuruyor? Denizler mürekkep olsalar, yazsanız yazsanız mürekkepler bitse, tekrar <clears throat> o kadar daha mürekkep getirecek olsaydınız o da biterdi. Bir kelimenin içerisinde bu kadar vehyi ilahi mevcut iken kalkıp da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bazı şeyleri isnat etmek, o köye Allah-u Teala'dan ayrı bir varlık olarak bir şeyler yasalamış, bir şeyler emir koymuştur. Bu risalete uygun olmayan bir vasıftır.
Tabii ki bir taraftan, o bir taraftan da ehl-i sünnet vel cemaatin bir mezhep sahiplerine mal edilmeleri ve mezhep sahipleri onlar da kendi taraflarından bir şeyler Efendi sağ bizlere izah edip de Rab makamında daha evvelki toplumların <clears throat> önlerindeki onlara kendileri emredip kendileri yasak koydukları gibi bir yasak koymuş değiller. Allah-u Teala ve la tettehizu min dunillahi erbaben, Allah'tan başka Rab kabul etmeyin. Sade o toplumlara seslenmiyor. Bütün varlığa seslenmiştir. Onlar da ne yaptılar? Çalıştılar. Onlar musirdir. Kur'an-ı Kerim'de beşerin <clears throat> anlayamayacağı manaları açığa çıkarmak için çalışmış, cihad etmiş. Cihad etmişler. Şimdi onlar bir şeyler meydana koyduğunu düşünenler kalkıp diyor ki biz de mücahidiz, biz de müçtehidiz diyorlar. Sen müçtehitsin ama kaynağın ne? Onun bu eksiklikleri temelinden beri <clears throat> yaşadık geldik. Gittikçe de bu fitne fesat büyüyor. Herkes müçtehit oldu. Ben de müçtehit, o da müçtehit. Kalkıp ondan sonra bu mezhep sahiplerini tekfir edecek kadar ahlaksızlık yapıyorlar. Onun için mümin Allah'ın Resulü size Allah'ın kitabıyla benim sünnetimi. Çünkü sünnet vahye dayalıdır. Kur'an'dan biz öğrenip de her şeyi öğrenmemiz mümkün değil. Hadi Allah namaz kılın bize der ama nasıl namaz kılacaksınız? Hadi kalksın bugünün müçtehitleri Resulullah'ın sünnet hayatına, içtihat ulemasının çıkardığı kararları bıraksın da bir tarafa, bir namaz meydana götürsünler. Ne yaparlar o vakitte? Hangi namazı bulurlar? Daha evvelki toplumlar nasıl namaz bulduysalar öyle namaz buldu. Heçtir, zekattır. Hadi bunların Allah'ın Resulü'nün koyduğu ölçülerle <clears throat> bunları tespit etmedikleri günde bir baktığınız vakitte ne olur? Daha evvelki dünyanın yaşadıkları meydana gelir. Onun sünnet hayatı <clears throat> insanlığın kurtuluş temel şartıdır. Onun insanlar sünnet seviyesinde ikiye bölünüyorlar. Birileri sünneti terk ederek bid'atlere kayıyorlar. O zaman sünneti terk ede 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 diğer toplumların yaşamasına dönüş yapıyorlar. Birileri de sünnette ifrada gidiyorlar. Bakarsın belki sofi camiası olur, şu olur, bu olur. Onlar da bir yere sünnete uygun olmayarak yola çıktıkları vakitte, onlar da gene baktığınız vakitte dönüş yaparlar efendi sağ söyleyeyim, diğer milletlerin içerisinde efendi ruhbanlar, Rabbaniler gibi bir yaşantı meydana götürür. Onun tek ölçü Kur'an ve sünnettir. Ümmeti muktesidedir.